Herkese merhaba dostlar. Öncelikle bir şey duyuracağım size. Şöyle bir at e, dolandırmaya çalışıyor milleti. Lonca adını da şöyle yapmış. Bu şahsa dikkat edin. E, benim nickime biraz bakın. Eğer hani element işiniz falan olacaksa e, ona göre şey yapın. Zaten ben kolay kolay kimseden bir şey istemiyorum tanımıyorsam. E, onu da dikkate alın. Hadi bakalım bölüm yirmi dokuza geçelim. İyi seyirler.
And I was safe and sound.
Şöyle arkadaşımızın yedi won'unu veriyoruz. Dostlar Oğuz'la Discord'daydık. Bir tane de o getirdi. İnşallah geçer. Gariban taktiğini unutmadık. Şöyle gariban taktiğimizi yapıyoruz. Vazgeçmeden. Sırlar yüzüğümüz nerede bizim? Aha. Saçı çıkar. Tamam. Kemerimiz de olur. Garibanın kemeri de olur. Hadi bakalım abi. Lütfen geç. Lütfen. Tığ geçti. Güzel. Güzel. Efsun var mı? Yok gibi. Olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle Faruk kardeşimize şu peti sarıyoruz. Ee, skill'lerimi de şöyle görün. Dönüşümün ne halde olduğunu arkadaşlar. on won alacağız sonra. Biraz uygun veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şöyle app kuponları geliyor. Nereden geliyor biliyor musunuz? Şunu kırk dört won'a satıyoruz. bir nokta üç saydık app kuponlarını. Toplamda otuz, otuz dört tane almamız gerekiyor. Aynen alalım arkadaşlar. Toplamda otuz dört adet alacağız. Şöyle bakalım. Aldık. Heh. Şimdi güvenmeme olabiliyor arkadaş taklidi yani. Sonuçta verdik. Kaçsak kaçarız burada. Şöyle ben size en son gösteririm yeşimi verirken. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Yeşim de bu. kırk dört bana tekabül ediyor. Hayırlı uğurlu olsun. Aynen doğru adam. Dostlar geldim buraya çünkü Titan'a ekleyeceğiz. Diyeceksiniz ki neden hani yüzde yetmiş ile falan eklemiyorsun? Bunun nedeni de şu. Onlu parça yirmi M'den aldım. Ee, güçlü ekleme alsam e, şey iki buçuk won vermem lazım her denemede yüzde yetmişli denemek için. E, ve geçmezse hani iki buçuk won ekstra girecek. Ama onun yerine iki buçuk won'la biz e, on iki kere daha deneyebiliriz. on M daha koyarız. on üç kere deneriz.
O yüzden böyle deneyeceğim. Hani on iki kere denedik, geçmedi ya eğer. Hani atıyorum geçmedi. O zaman işte app kuponu alıp yapacağım. Ama şu an çok pahalı denk geldiği için app'imiz de yok. O yüzden bu şekilde eklemeye çalışacağız. Sonra yeşil şanslardan çıkan kutsamalar da eğer eklenirken elli S T R gelmezse ona getirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. İnşallah geçer. Dostlar biliyorsunuz ban yemiştik. Ee, o yüzden bunlara bakın buff'lar geldi. yedişer günlük ama şu kadar günü kaldı. Ben anca toparlayabildim çarı. Şöyle nesne depomuzdan da hatta şunları indirelim. Bunlar bize çok yarayacak. Şöyle biz biliyorsunuz tılsım için uğraşıyorduk. Madalya açıyorduk hani. Balıklarımızı bekliyorduk. Lakin e, bunlar geldiği için madalya derdinden kurtulduk. O yüzden dedim ki direkt kasmaya başlayalım. Şöyle bunları da alalım. Şöyle kaçla hep çoğunuz biliyorsunuz. yetmiş altı şeytan. Ee, kaç şimşeğimiz var? doksan beş şimşekte çarı götürüyoruz. Zaten üç günde maksimum genelde oluyor doksan level. Ama hedefimiz doksan beşe kasmak. Belki Jotun döneriz diye. Hem şunların da on beşer günü varken çok rahat kasarız. Hadi bakalım devam ki. Dostlar şöyle takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Setimizi tamamladık. Hatta şöyle bir çalıştıralım. Bakalım ne? O doksan S T R alıyoruz. beş ort alıyoruz. Şöyle ben size set bonusunu da göstereyim. Bilmeyenler için bu. Birçoğunuz biliyordur. Lakin bilmeyen varsa bunu böylelikle de bilmiş olur. Aa, şeyde beş beş geliyormuş. Bakalım geçti mi şu? dokuz saniye var. Ananı satayım. Hadi bakalım. Umarım geçmiştir ya. Ama yirmi üç ile bıraktık. Tüh, eklenemedi. Şöyle e, tekrardan bırakalım sizlerle dostlar. Şöyle bir tane de güçlü eklememiz varmış. yüzde otuzla bırakıyoruz. Umarım geçersin ya. Yarın. Bunu biraz hatta hızlandıralım. Ee, şu an saat ikide bırakıyorum ben bunu. Şöyle. Bu hızlandırıcılar da bana nereden geldi bilmiyorum. Gelmiş bir yerlerden. on iki saat kırk beş dakika. Bir de şöyle yüzde yirmi yaptık mı on saat. Tamam. Bugün bir daha alırız gece. Bir daha bırakırız. İnşallah geçer.
Arkadaşlar biliyorsunuz yeni zırh aldık. Yansıtması yok. Dedim şöyle üç tane zırh yapalım. Ay ışıklarımız zaten vardı biliyorsunuz. Biz kasmıştık. Umarım bir tane kutup ışığı alabiliriz. Yani gerçekten bir tane alsam benim için çok kafi yani. Ne fazlasını istiyorum ne de azını açıkçası. Hatta bir saniye şurayı da sizlerle bir boşluk açalım. Ee, öyle deneyelim. Şöyle hatta iki boşluk açayım ki eğer bir tane gelmezse buraya şey olurum, bir üzülürüm. Ee, hani farklı bir düşüncelere girebiliriz. Şöyle ben tık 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 tık. Aa, mavi boya lazımmış la. Ben hiç bakmadan mavi boyayı ayarlayayım. Gerçi bir dakika. Balina deneyebiliyoruz. Tık tık tık. Yes. Yes. İlki geçmiş. Ona üç efsun gelmiş lan. İlki geçmiş, üç efsun gelmiş. La demek ki baksak var ya. Şans kader. Güzel, biz zaten bir tane istiyorduk. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ki. Dostlar yansıtacağımız zırh bu biliyorsunuz. Buna yansıtacağız. Elit olduğu için şunu artı altı yaptım. Dedim bir kerecik de deneyeyim artı yedi. Belki geçer. Belki geçer dedim. Geçmedi be. altı olsun, direkt yansıtalım. Tamam. altı olarak yansıtıyoruz. Bir kere denedik. Bokunu çıkarmaya gerek yok. Ee, çünkü pahalı mitriller tanesi beş ama nasıl satayım. Onunla uğraşmayalım. Güzel, buna yansıtalım bakalım artı altı nasıl duracak. Bir tane biletimi aldım geldim şöyle. Ne haber kanka, uzun zaman oldu seninle görüşmeyeli dedim. İyiymiş, hali vakti de yerindeymiş. İyi o zaman sohbetimizi ettiğimize göre şöyle yansıtalım bakalım. Ana bir an korktum lan. Burada kaldı ya şey, kutup ışığı. Vallahi korktum. Şöyle eski halimize kavuştuk. Daha da ateşli olduk. Çakıyoruz yani şimşek şimşek. Aklınızı alırım. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Ee, kolay da oldu bence. Ay ışıkları bizdendi zaten. Enerji parçası cart curt hallettik. Artı altıya da bastık. Şöyle gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar ikinci denememiz eklenememiş. Bu arada üç won bir element attık. Bir de beş won'a şeyi sattık. Ee, Grena'yı sattık. Şöyle tekrardan ekleyelim dostumuzu.
Şöyle on tane olacaktı. Eklememiz var mı? Bir bakalım sizlerle. Yok. Böyle ekleyelim. yüzde yirmi. İnşallah geçersin. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşımıza artı bir ateş atacakmış. E, çem bandı karşılığı. Alalım bunu. Bakalım ne gelecek. Fazla zorlamadı bizi dostlar. Bakalım kaç gelmiş. ikiye sekiz gelmiş. Şöyle hayırlı uğurlu olsun veriyoruz arkadaşlar. kırk altı ort, iki ateş. Şöyle dostlar çem bandını da taktım. Sanki fena olmadı gibi. Ya mavi mavi uyumlu. Silah planlarım da var. Yine güzel bir silah yapacağız. Hani yansıtma olarak. Ee, şöyle iki wonluk şey aldım. Hidra sandığı aldım dostlar. Ee, metal çıksa bir nokta yedi won'dan alıcısı hazır. Bakalım açacak mı? Sırf arkadaş için aldım. Ee, bu arada kötü ruh da olur. Hatta e, kuşak altyapımız var. Bir tane kuşak atsa denesek o da çok güzel olur. E, atmıyor ama bakalım, belki hala umut var. Evet. Hadi kardeşim. Bir kuşak veyahut e, metal istiyorum. Bu kadar basit ya. on tane sandık açtım. Kuşak attı. Güzel. Güzel. Şu kuşak geçerse dostlar e, çok güzel kar etmiş olacağız. Hadi bakalım deneyelim. Şöyle kankamın yanına geldim. Umarım geçersin. E, bizi de uğraştırmazsın dostum. Denedik. Çok güzel, çok güzel geçti. Şöyle bakalım. on altıymış. Şunu üste atsam mı dedim de şimdi gerek yok. Gece gece zarar etmeye. Yanarsa hani direkt iki buçuk üç on ediyor diye biliyorum atmalıklar. Girmesin bize. Biz bunu pazarımıza atalım. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ki. Dostlar bir on kar etmişiz. E, dedim bir tane daha bari şey yapalım. Gayalar da hep başarısız oldu bu arada. E, açalım bakalım. Kral kaplanı beyaz. Güzel. yirmi, yirmi M mi on beş M mi ne ediyor? Büyülü metal. Bakın bu çok güzel. Şu an paramız çıktı ya. Hakim kuşağı asil. Hadi abi bir asil daha verir misiniz? Ali Rıza Bey neydi o ya? Bak yine unuttum. Bir cadı çıktı. Çok güzel. Çok güzel bir açım oldu. Kral kaplanı beyaz bir tane daha. Çıkar mı? Son dört sandık. Hadi bakalım abi. Vurduk mu parayı ya? Katladık mı? Bir kuşağımız yok mu ya? Varmış. Evet. Aa, yer yok be. Şöyle e, şunları sizlerle hemen yedireyim. Hemen bir yer açalım. Kusura bakmayın. Hemen serisinden. Şöyle şunu da at. Şunu da at. Tık. Kötülük kovma geldi. Çok güzel bir açım oldu. Ee, devam etsek mi <laughs> bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle geldik hemen. Ee, geçerse yani deli karımız olacak şu an. Kuşağımız biri burada. Hadi abi. Attık. Geçti. Çok güzel. on biremiş. Harika. Şunu denesek mi ya? Bunu denesek kaça gidiyor? Ee, şöyle yapsak. on yedi yirmi iki. Attık. Yandı. Evet, şu an ben kıpkırmızı oldum dostlar. Olsun. Zaten şu bir nokta yedi. Ee, şöyle iki on ediyor. iki tane de kötü ruh bize kalmış oldu. Zararımız yok. Yine kârdayız. Daha da açmayacağım. Ben bu kuşak olayına şimdi alışırsam daha duramam. Bir sürede kuşak denemeyelim. Şöyle dostlar günlük birer tane ala ala şeyi yaptık. üç tane şans simgesi yaptık. İrade tılsımı. Bir dakika, bende bir tane kupon olacaktı. Ee, nerede bu? Heh, şunu şey yapalım. Belki bir tılsım alırız. Güzel olur bizim için. Şöyle yeniden zaten. Umarım bir şey gelir ya. Güzel bir şey. Boşa gitmesin hepimiz. Kaya sandığı. Hayır, olmaz. Hadi abi. Yorma bizi. Zaten para etmiyorlar çok. Ne geldi? Aura'nın ateş runiği. Hadi abi, gitmesin bir bonumuz. Pişman olmayalım. Ne geldi? Altın define sandığı. Vallahi araya gidiyoruz gibi dostlar. Ne geldi? Ateş runiği. Çok hep gitti ya. beş kere çevirdik. Tılsım mı? Buz tılsımı. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Vallahi mutlu oldum. Şöyle yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Ork dişi bitmiş çarlarda. Şu ilki ücretsiz. Ben hep alıyorum. Gelirse çeviriyorum. Böyle devam ki. Şöyle K D arkadaşımız dedi ki e, şunu bir türlü dokuz yapamadım. Ben de dedim gel bir parçam var deneyelim. Malzemeleri verdi bize. Şöyle sesi de bin azıcık açalım. Umarım geçersin be. Ah be. Yandı. Şöyle arkadaşımıza veriyoruz. elli beş level aynı. Şöyle dostlar arkadaşımıza değiştirme atacağız. Ee, kırk won tanıdık. Hani ederinin altında veriyoruz biliyorsunuz zaten. Şöyle güvencemizi veriyoruz. Buna şey atacağız. Şöyle değiştirmesi de zevkli oluyor. Ne yapacaktık? Ateş yapacaktık. Seçtik. Ee, tamam. Değişti. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle on won'umuzu alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Teslim ettik. Ha bu arada para nereden geldi diyeceksiniz. kırk won. Ee, on x satılmış otuz altı won'u. on sekizini e, Oğuz'a arkadaşıma vereceğim. Haberiniz olsun. on sekiz won'u bizim değil. Dıdıt, dıdıt. Dostlar, köyümüze geldik. Bir kar yağışı. Efkarlı bir gece mi olacak? Umarım olmaz. Şöyle iki tane yeşimimiz var. Hadi abi. Tık. Yandı ya. yedi won girdi. Evet. yedi won girdi. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, şeyi unuttuk. Garibanı unuttuk. Tabi girer ya. Aynen. Devam ki. Şöyle geldik, dedik ki bize kar kış yaramaz. Hatta gariban taktiğimizi unutuyorduk az daha. Hemen abi, hemen çıkar çıkar çıkar. Gariban taktiğiyle yüzümüzün gülmesi lazım. Simya setimizi de tamamladık artık. Kemerimiz takılı, tamam, sırrımız da olsun. Şöyle geldik. Önce on x'i deniyorum. Bu ne ya? Kritik yansıtma. Geçti. Çok güzel. Hadi abi sen de geç. Çok güzel. Şöyle bir bakalım. Hepsi var mı? Yok. Bunda da yok. Ee, şöyle dostlar. Buradan üç won karımız oluyor. Şuradan da bir e, kaç won olur? altı, on iki. Şuradan da bir iki üç won karımız oluyor. Yani totalde beş altı won karımız oluyor. Yani bu, bu aşamadan. E, bir tane mat yedi won'du. Şöyle bir buçuk won tarzı bir zararımız oluyor. Çok da zarara girmedik. Çok güzel devam ediyoruz. Şöyle Oğuz'dan aldım. on sekiz won'unu verdim. Bir tane parlak getirdi bana. Şöyle denemeden önce tabii ki de gariban taktiğimizi uygulayacağız biliyorsunuz. Bu bizim için çok önemli. Gariban taktiği version bir. Evet. Hadi lan. Geç, geçmesi yeterli bizim için. Sadece geç. Tek isteğimiz geçme. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Delici olsun. Olsun, geçmesi önemliydi. Ee, kaç? on beş, on beş, otuz. Ee, otuz altıya satıyoruz. üçer won karımız var. Çok güzel.
Dostlar süresi gelmiş mi diye baktım. Yine eklenmemiş. Ee, bu eklemeyecek herhalde ama ben şu elimdeki kaç parça kalmış? Şu parçaları bitirmek istiyorum. Eğer bittiğinde hiç eklememiş olursak e, dediğimiz taktiğe geçiş yapacağız mecburen. Hani hep kuponu çekip onunla koyacağız. Ya da parçaların fiyatına göre yeniden böyle devam edeceğiz. Hatta şey diyorum, başka bakalım eğer hani ekleyebileceğimiz item varsa yan çarlarımızla da koyalım ki belki biri geçer. Hani beş tane koyarız, biri geçer. Karımız olur. Bakalım. Şöyle arkadaşımıza e, artı on ateş getireceğiz. on beş won karşılığı artı on garanti. Bakalım kaç gelecek. Şöyle dostumuza attık. on iki geldi. on sekizde S T R. Artı on ve üzeri onun yani. Bizim için on iki gelmesinin, hani onun karına biz de seviniyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Artı on iki geldi. on sekizde S T R'si var. on beş won. Şöyle hatırlarsınız Semih'e bir tane element atmıştık. dokuz won borcu vardı bize. Ee, şöyle Yeşim'de on altı won, dokuz won borcu sildik. yedi won üste verdik. Aldık. Ee, şöyle hemen simyamızı denemeden önce sizlerle gariban taktiğimizi yapalım dostlar. Umarım geçer gariban taktiği. Efsun gelmesine gerek yok. Gelirse iyi olur. Ee, ama gelmezse de üzülmeyiz. Geçsin yeterli bizim için. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Tık geçti. Çok güzel. Benim için bu önemliydi. Şöyle Efsun var mı? Yok yok. Efsun'umuz yok. Hayırlı uğurlu olsun. iki won üç won karımız var burada. Dostlar çarımız otuz dokuzda kalmış. Bunu unutmuşuz. Dedim ki hem Razador açmış oluruz hem de level atlarız biliyorsunuz. Biz bununla altmış iki olmuştuk. Tahminimce level atlarız bunda. Bakalım belki de katlamış da oluruz. Aha levelimizi atladık. Çok güzel. Ee, buraya kaç M verdik? on iki tane beş M'den altmış M verdik buraya. Haberiniz olsun. Şöyle açıyoruz bakalım. Bir şey atacak mı? Bir alev veya pet kitabı sandığı bizim için çok tatlı olur. Ee, şu ana kadar hep çöp attı. Belki şu ortalama, ortalama, ortalamalı dedim. Ortalamalı silahlar bir şey atarsa kurtarırız dostlar. Ee, bunlar para etmiyor. Aha alev attı. Çok güzel bak. Hem kırk level olduk hem de altmış M'i bir won yaptık. Çok temiz oldu vallahi.
Ee, şöyle açtık, bitti. Ortalamalı silahlara bakalım. dört ort, on dokuz ort, üç ort, yedi beş, yedi beş. Tamamdır. Güzel katladık. Çarımız da kırk oldu. Devam. Şöyle arkadaşımızın K D P'sine attık. Silme falan işlemi olduğu için dostlar iki üç kere sildik. Şöyle bir şey alıyoruz. Bunlar on on beş won civarı bir şey tutuyor. Biz on iki buçuk won'a anlaştık. Hemen hemen denk gibi. Ben yine kontrol edip arkadaşımıza yazacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Bölümümüzün sonuna geldik. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.